Litvanya'dan Bunu da Denedim izleyicilerine selamlar. Şu an dünyanın en küçük cumhuriyeti olarak geçen, tabii bu sembolik anlamda Uzupis'in önündeyim. Republic of Uzupis diye geçiyor burası. Toplam nüfusu yedi bin. Bunun bin tanesi sanatçılardan oluşuyor. Burası aslında sanatla çok çok ilgili bir yer. Arkamda gördüğünüz yer Vilnia Nehri. Bunun arkasında olan yere de Uzupis. Uzupis aslında Litvanca'da nehir ötesi anlamına geliyor. Hazırsanız dünyanın en küçük cumhuriyetine kısa bir keşfe çıkalım. Şimdi Uzupis'e girmeye hazırız. Ee, Uzupis'e girerken bu nehrin üstünde, Vilnia Nehri'nin üzerinde bir köprü var. Dünyada çoğu yerde göreceğimiz şekilde burada aslında asma kilitler var. Bunun anlamı şuymuş. İşte e, sevgilinizle veya eşinizle buraya geliyorsunuz, kilidi bağlıyorsunuz ve anahtarı nehre atıyorsunuz. Eğer ayrılmak isterseniz ana nehirden bu kilidin anahtarını bulmanız gerekiyor. Eğer bunu bulamazsanız ömür boyu birbirinize bağlı kalıyormuşsunuz. Uzupis'e bu köprüden giriş yapıyoruz. Şimdi şehrin içine doğru yolculuk yapacağız. Köprüyü hemen geçtiğimizde burada bir yer var. Ee, burası sınır kontrolü olarak geçiyor. Ee, çünkü Uzupis'te belli dönemlerde işte pasaportlarını işletebileceğiniz damgalar var. Hatta şu anda da bazı kafelerde bu geçerliymiş. Bulmaya çalışacağım. Bulabilir miyim bilmiyorum. Buranın kendi anayasası var. Ee, kendi bir cumhurbaşkanı var. Kendi bir küçücük bir ordusu var. Yanlış hatırlamıyorsam on bir kişilik bir ordusu vardı. İşte geldiğiniz zaman da burada sembolik olarak bir sınır kontrolü var. Burada bazen pasaport kontrolleri de oluyormuş. Ee, girişte şurada bir yer var. Bu aslında burada gördüğünüz sembol Uzupis'in sembolü. Ee, Uzupis Cumhuriyeti'nin bayrağında da bu var. Şimdi şurada arkamda da aslında tam görünmüyor ama Uzupis Cumhuriyeti'nin bayrağı var. Uzupis neden böyle oldu? Aslında Sovyet döneminde burası çok ciddi anlamda e, zarar gören bir bölgeymiş. İhmal edilmiş bölgeymiş. Çünkü burada suç oranı çok yüksekmiş. Binalar çok ciddi anlamda zarar görmüş. Ondan dolayı da aslında burada kiralar çok düşükmüş. Sanatçılar da o dönemlerde iyi gelir olmadığı için, burada da kiralar düşük olduğu için buraya taşınmaya başlamışlar. E, ve ondan dolayı da buraya Sanatçılar Cumhuriyeti denilmeye başlamış. doksan yedi yılında aslında burası Uzupis Cumhuriyeti diye geçmiş. Şehirde gezerken, yani şehir diyorum da aslında burası bir mahalle. E, burada gezerken her yerde, her duvarda bu şekilde sanat eserleri var. Bu sanat eserlerini de görebilirsiniz. Uzupis sokaklarını yürürken şöyle küçük birkaç bilgi de vereyim. Aslında burada e, resmi bir devletten ziyade sanatın, özgürlüğün, bireysel ifade hakkının e, burada bir mizah sembolizasyonu yapılıyor. Burası ondan dolayı bir cumhuriyet gibi adlandırılmış. Burada amaç e, sanatı ve özgür yaratım ruhunu geliştirmek.
Zaten girdiğiniz aslında birçok yerde de e, bu şekilde detaylar var. Hayatımda belki de en çok sanat evi gördüğüm, sanat eseri sergilen yer gördüm. E, şehir diyeyim buraya, mahalle, cumhuriyet. Mesela şurada bir yer var. Şimdi aldım. Kamerayı bir şöyle döndüreyim. Mesela buradan şöyle de alayım. Böyle küçük küçük mahalleler var aslında. Çok da güzel dizayn edilmiş. Şurası falan çok güzel ya. İnsanlar işte böyle küçük küçük yerlerde yaşıyor, yetiniyor. Hayat telaşeleri belki yani bizimkinin onda bir kadar değildir diye tahmin ediyorum. Genelde burada gezerken de onu hissettim yani. Bilemiyorum tabii, çok uzun yıllar yaşamadım burada ama böyle küçük bir mahallesinin mahallesi aslında. Şöyle kamerayı bir düzelteyim bir dakika. Mesela burada da hemen bir sanat eseri, yani sanat galerisi var. Yani ne alaka dersiniz değil mi? Şurayı görüyorsunuz. Bakın. Şöyle içeri göstereyim. Giriyorsunuz. Burada da bir sanat galerisi var. Dolayısıyla benim için artık şöyle söyleyeyim. Sanatın başkenti neresidir derseniz bundan sonra cevabım Uzupis olacak. Şehirde yürürken şu karşıda da gördüğünüz gibi her duvarda, her detayda sanat eserleri olduğu için burada yürümek biraz zaman alıyor. Şimdi şehrin, aslında mahalle diyeyim, sürekli şehir diyorum ama aklıma öyle kazındı. Mahallenin merkezine doğru gidelim. Sanat dedik tabii ki. Hop.
Надо, надо просто узнать, что он делал.
Şimdi bu Uzupis'in merkezine geldim. Bu Baltık ülkelerinde de acayip yağmur var. Yani acayip ıslandım. Şimdi burada melek heykeli var. Bu böyle trompet gibi bir şey çalıyor. Bunun anlamı şuymuş. Ee, bu trompeti çalarak aslında artık ne çalıyorsa, ben trompet diye okumuştum ama Uzupis'in özgürlüğünü tüm dünyaya duyuruyor, ilan ediyormuş. Bu şekilde de şehrin meydanında, şehir diyorum sürekli, mahallenin meydanında, Cumhuriyet'in meydanında burası olarak geçiyor.
We getting wild tonight. Yeah, 'cause we don't give up. 'Cause we got nothing to lose. And we got time on our side. So baby, take a ride. Baby, take a ride. Never gonna stop, never gonna die, no.
Dalai Lama burayı iki bin on üçte ziyaret etmiş ve Fahri Vatandaş unvanı almış. Yine aynı şekilde Papa Francis de burayı iki bin on sekizde ziyaret etmiş. Hani anayasasını buranın kutsamış, manevi ve barışçıl mesajını desteklemiş yani Uzupis'in. Ve şehirde gezdiğinizde farklı farklı detaylar var. Ama tabii yani mesela şöyle düşünün. Şurada yürüyoruz. Şurada bir tuğla detayı var, gördünüz mü? Hemen bunun içerisinde bir böyle Bir sanatçı buraya çalışma yapmış. Yani evin küçücük yerlerinde bile aslında bu tarz çalışmalar var. Mesela karşıda görüyorsunuz Litvanya bayrağı var ama Uzupis bayrağı da var. Bu karşıdaki duvar e, Uzupis'in bu meşhur e, anayasasının, ulan arabaya çarpılmayalım. İşte anayasasının e, yazılı olduğu duvar. Şimdi buraları göstermeyeceğim çünkü şöyle bir şey var. İleride de Türkçe olduğu yazıyordu okuduğum kaynaklarda. Türkçeyi bulmaya çalışacağım şimdi. İşte farklı farklı diller var. Bu Uzupis Belediyesi çalışmıyor. <laughs> Hemen ona bir yorum. Şimdi şöyle gidiyorum. Arapça da var, işte Rusça var. Farklı, vallahi Türkçe var. Gerçekten Türkçe var. Çok heyecanlıyım çünkü dünyada çoğu yere gittiğimde hani Türkçe ile ilgili bir şey bulmak çok zor oluyor. Bulduğumda da çok heyecanlanıyorum. Mesela bu anayasasıymış Uzupis'in. Mesela köpek, köpek olma hakkına sahiptir. Herkes şüphe duyma hakkına sahiptir ama bu bir zorunluluk değildir gibi maddeler var. Mesela karşılık verme, mağlup olma, işte herkes yanlış <laughs> anlaşılma hakkına sahiptir. Herkes ağlama hakkına <laughs> sahiptir. Çok herkes susma hakkına sahiptir. Herkes diye başlıyor ya. Böyle bütün hepsi e, herkes diye başlıyor. Herkes korkmama hakkına sahiptir. Şöyle bir değişik bir şey bulmaya <laughs> çalışıyorum da. Herkes sevilmeme hakkına sahiptir ancak bu şart değildir. İşte burada farklı farklı böyle e, dillerde. Bir dakika şunu okuyacağım ya. Herkes sıcak su kullanma, kışın ısınma ve bir çatı altında barınma hakkına sahiptir. Bak bu güzelmiş. Gerçekten e, ilginç yani. Hiç <laughs> anayasa görmemiştim. Herkes doğum gününü kutlama veya kutlamama hakkına sahiptir. Herkes adını hatırlamalıdır. <laughs> Bunu nasıl yazmışlar ya? Şimdi bir de e, şey diyordu bazı okuduğum kaynaklarda, işte boş bir tane madde var. Burayı da aslında gelen insanlar dolduruyormuş. E, onu göremedim boş maddeyi ama kırk bir maddelik Uzupis Anayasası'nın bağlı olduğu bütün duvarlar burada yazılı. E, bilmiyorum Uzupis gibi bir anayasaya sahip olmak ister misiniz ama tabii çok keyifli şeyler de var, var ama hakikaten sanatçılar tarafından <laughs> yazıldığı da çok net. E, değişik geldi ama Türkçeyi bulmak çok hoşuma gitti. Çok sevindim. Ara sokaklarına yürümeye devam. Burada çok güzel böyle küçük küçük yerler var. Mesela şurası berber. İşte burada e, galeri varmış. Özellikle kafeler çok güzel. Uzupis'le ilgili okuduğum bazı birkaç ilginç detay şu. Burada mesela e, kendini yıkama günü kutlanıyormuş. İnsanlar sokaklarda su tabancalarıyla eğlenerek savaşıyormuş. <laughs> Yok değişik değil mi ya? Mesela yılın köpeği seçilme yarışması oluyormuş burada ve yılın köpeği seçilen köpeğe vatandaşlık, onursal vatandaşlık veriyormuş. Ya burada bu kedi köpek konuları, özellikle köpek konusu çok önemli. Çok önem veriyorlar yani gördüğüm kadarıyla, çünkü anayasada falan yazıyor. Böyle de devam ediyorsunuz.
Karşıda bir yerde de görüyorsunuz yeşilliği. Yalnız yani Litvanya'nın gerçekten havası çok değişik. Biraz önce yağmur yağıyordu. Şimdi güneş açtı. Şimdi hava tekrar kapandı. Bir güneş açıyor, kapanıyor. Şu parka bir doğru bir yürüyeyim ben. Bakalım burada ne var. Ama çok yeşil bir doğası var yani gerçekten. Böyle burası da Uzupis'in park. Bakalım keşfetmeye devam ediyoruz. Şöyle kendimi de göstereyim. Uzupis'ten selamlar. Keşfetmeye devam. Ve birkaç ilginç yer daha bulabilirsem. Çünkü bitti zaten. Çünkü yani sıfır nokta altı kilometre kareden bahsediyoruz. Çok fazla da böyle gezilecek yer yok. Olanlar da güzel. Şurada bir yer gördüm. Şimdi oraya gireceğim. Çok güzel ya. Gerçekten şehir değil mi? Mahalle artık şehir mi, cumhuriyet mi, mahalle mi karıştı ama çok keyifli bir doğası var. Yani hop şöyle geldim. Şuna baksanıza ya, burada gerçekten gece otursan, sohbet etsen. Belki hani böyle ilk geldiğimiz için ilginç geliyordur da sürekli gelsek şey olabilir. Ama şuraya bir çıkmak istiyorum. I'm sorry, can I pass? Thank you. Şimdi buraya çıkacağım da bir dakika şu telefonu falan bir koyayım ben. Bir kazaya kurban gitmeyelim. Uzupis'te çekim yapacağız diye. Aynen şu cepleri de bir kapatalım. Pasaport falan var. Vallahi düşerse şunları sağlamlaştırayım. Sağlam ya bu. Allah sağlam. Allah. Evet. Uzupis <laughs> Cumhuriyeti'nde özgürlüğümüzü ilan ediyoruz. Güzelmiş ya burası. Böyle bir yer çıktım işte burada. Böyle durup <laughs> anlatacağım yani akşama kadar. Şurada güzel bir yol var. Oraya da gidip Uzupis keşfi yavaş yavaş bitecek. E, Litvanya'ya gelirseniz burayı mutlaka uğramanızı tavsiye ederim. Oldukça keyifli bir yer. Çok küçük bir yerden bahsediyoruz ama o kadar küçük detaylarla burayı güzelleştirmişler ki mesela örnek veriyorum. Şimdi şöyle döndüreyim kamerayı. Bakın şöyle geçtiğimde görüyorsunuz. Duvarlara bu şekilde, yani her duvarda her yerde neredeyse çizim var. Mesela hemen şöyle döneyim. İşte buralarda farklı eserler var. İşte burada farklı bir çalışma var. Çamaşır makinesi gibi görüyor musunuz? Şöyle açayım. Mesela çama Allah kırmayalım da şimdi. Çamaşır makinesi mantığında yapmışlar. Mesela devam ettiğinizde şimdi şu binaya bakın. Şöyle kamerayı düzelteyim. Mesela burada da farklı eserler var. İşte buraya geliyorsunuz. Şurada hemen mesela farklı farklı eserler var. Böyle devam ediyorsunuz. Burası biraz önce geldiğimiz yerde. Ne kadar küçük olduğu da burada anlaşılabilir diye tahmin ediyorum. Şimdi şurada çok güzel bir yürüyüş yolu var. Ve orada da aslında ilk girdiğimiz, yani tabelayla ilk çekim yaptığım yere çıkacağım şu yoldan yürüyerek.
Şöyle döndüreyim. Çok kompakt fakat keyifli, güzel bir hikaye yaratmışlar. Zaten burada e, sanatçıların ne kadar yoğun yaşadığını gezince anlıyorsunuz. Çünkü yani her detayda e, sanatçı noktası var. Mesela çok basit söyleyeyim. Şuraya büyük ihtimal akşam işte çok eskilerden e, ışık falan koyuyorlarmış. Bunun arkasına hemen bir gördüğünüz gibi e, kuş koymuşlar. Şurada mesela bayrağı var. Uzupis'in. Burada bayrağını görüyorsunuz. Mesela, mesela küçük bir evin tavanında nakış var. Yani kısacası şöyle döndüreyim. Her yerde sanat eserlerini, sanat detaylarını görebiliyorsunuz. Bitiremiyorum çünkü her yerde var. Mesela nehrin karşısında otururken insanlar şurada kafede oturuyor. Fakat buraya da böyle görseller koymuşlar. Yani bunu akıl etmişler. Sanat gerçekten burada hani hayatın bir yerinde değil, hayat sanatla iç içe dedikleri yer tam burası. Uzupis'te hani farklı bayraklar var demiştim ya. Normalde mavi bundan bayrağı ama şurada gördüğünüz gibi yine elin içi boş ve e, kırmızı renkte. Bu elin içinin boş olmasının anlamı ise şuymuş aslında: gizlisi saklısı olmayan, içi görünen şeffaf bir toplumu sembolize etmek için e, Uzupis Cumhuriyeti'nde, yani bu mahallede aslında e, elin içinde bir yuvarlak var ve bu şekilde bayraklarını kullanıyorlar. Buradaki kafeler de ilginç. Biraz önce burada yemek yemiştim. İşte her kafede e, antika, sanat detayları var. Şimdi bu kafeyi küçük göstereceğim size. Şimdi burası kafenin girişi. İşte böyle duvarlarda farklı farklı sanatçıların eserleri var. Şöyle devam ediyor. Burada da bu şekilde bir köşe yapmışlar. Uzupis'in işte kendine ait bir postanesi olduğu, e, damga pulu olduğu söyleniyordu. Ama bunu bulamamıştım. Şurada geçerken gördüm. Burada görüyorsunuz bir işte damgası var buranın. E, postanesi var. İşte Uzupis postanesinden hemen şuraya da bir tane asmışlar. Buranın kendine ait bir postanesi ve damgası, damga pulu da var aynı zamanda. Ve başladığım yere geri döndüm. Şu karşıda hemen video çekmeye başlamıştım. E, Uzupis bir mikronasyon gibi aslında, öyle düşünebilirsiniz. Ne demek? Yani aslında burası bir e, bağımsızlığını ilan eden bir topluluk fakat uluslararası devletler tarafından tanınmayan bir yer gibi. Hani e, böyle tanımlıyorlar fakat aslında böyle değil. Yani Litvanya içerisinde devlet buraya karışmıyor. Herhangi bir şekilde yargılamıyor. Fakat e, bir anlamda işte bunların burada takılmasına izin vermişler. Burada yaşayanlar da burayı Uzupis Cumhuriyeti olarak adlandırılıyor. Adlandırıyorlar. E, sıfır nokta altı kilometre karelik bir alan. Geldiğinizde burada yani yarım saatte kırk beş dakikada çok rahat gezersiniz. Birçok şey kendine özgü. Güzel bir e, sanat dünyası inşa etmişler. Litvanya'ya gelirseniz buraya yolunuz mutlaka düşsün. Bir görmenizi tavsiye ederim. Bunu da denediğimde yeni keşiflerde, yeni seyahatlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Well, if you're feeling alright.